Üreticinin yanında olma noktasında bir gayret içerisinde. Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda üretimin her çeşidini desteklemek için gayret ediyoruz. Karpuz üretimini, sert kabuklu meyvelerin üretimini, çeltik üretimini, bölgemize ait diğer ürünlerin üretimi noktasında ciddi katkılar verdik, veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Diyarbakır'la özdeşleşen bu ürünün gelecek nesillere aktarılması lazım. Özellikle sürme çeşidinin Diyarbakır'da ekiminin artırılması lazım. Tohum destekleriyle, gübre destekleriyle, ilaç destekleriyle üreticimizin yanında olacağız. Hem festivallerle hem diğer organizasyonlarla tanıtımla devam edeceğiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.